Değerli izleyenler, Özel Erdek, Erdek Doğuş Ortak Yayını'yla bugün misafirimiz aynı zamanda üretici olan, zeytin üreticisi olan Atatürk Mahallesi Muhtarı İbrahim Kaba. Hoş geldiniz muhtarım yayınımıza.
Siz de hoş geldiniz. Buraya kadar geldiniz.
Bildiğiniz üzere Marmara Birlik fiyatları açıkladı. Taban fiyatları, taban fiyatları nasıl buldunuz? Nasıl değerlendirdiniz o fiyatları?
Şimdi önce ben Atatürk Mahalle Muhtarı, aynı zamanda da mahallemin Ziraat Odası delegesiyim ve üreticiyim. Marmara Birliği'nin de üreticisiyim. Fiyatları nasıl buldunuz derken fiyatlar tamam normal eyvallah şu ama en tabanından başlayalım. Yani 16 lira yağlık, 18 lira ezmelik başlıyor. Bu 2 liraya hiç kimse zeytini seçtiremez. Çünkü maliyetler o kadar çok yükseldi ki gece seçmeye gelecek olan kadın dahi 100 lira istiyor. En azından bunu seçmeye değecek kadar bir rakam aralığı olsaydı, ya mesela yağlık 16'da o 20 liradan başlasaydı, seçmeye değecek kadar bir fark olsaydı oradan başlayabilirdi. Yukarıdan aşağıya değil, aşağıdan yukarısı bizi ilgilendiriyor. Çünkü bizim zeytinimiz yemelik zeytin, yağlık zeytin değil bizim. Sofra zeytini bizim, bir yemeklik zeytin olduğu için tabandan yukarıya yayması gerekiyordu. Yukarıdaki fiyat tamam normal eyvallah. Ama yani bugün 10 ton zeytin çıkartan birisi baran baş fiyatı çıkartacak en fazla 100-150 kilo, bilemediğiniz 200 kilodur bu kuraklığa göre. Fiyatları böyle değerlendirin.
Peki zeytin <clears throat> üretim aşamasında yaptığınız maliyetleri karşılar mı bu açıklanan fiyatlar veya hasat sonunda alacağımız toplam miktar?
Aile çiftçiliği yapanı karşılar. Ama benim gibi birisi, bir üretici çok zor. Ha bu sene tamam yaptık, karşılayacak, aldık. Ama gelecek sene aynı maliyetin bir şeylerini kısmaya çalışacağız. Gübreden kısmaya çalışacağız. Veya budamayı yarıya düşüreceğiz. Bunları yarıya düşürdüğümüz zaman üretim de düşecek. Yani bir ağacın gübresi, ilacı, budaması, her şeyi sulaması tamam ve olmazsa mutlaka o da bize kısmaya başlayacak. Önümüzdeki sene bunları mutlaka göreceğiz, yaşayacağız.
Bundan sonra devam eden süreçte zeytincilik yapmayı düşünebiliyor musunuz? Ya da hangi şartlar altında zeytincilik yapabilirsiniz?
Zeytincilik yapmak zorundayım çünkü zeytinciliğin mülkiyeti benim. Toprağın sahibi biziz. Dededen toruna gelen bir şey bu. Bunun dışında ticaret de yapıyorum. Ticari gelirlerim de var ama sonuçta zaten Erdek'te zeytincilik bitiyor. Yani inşaat bu şekilde gittiği müddetçe Kasire Ovamız gitti. Kayanlarımız gitti. Şimdi bu çevre yoluyla beraber en son Mesavlu Ovamız da bittiğinde sadece kalacak olan bölge Dermenler'le Katikirman ve Pulakil, Arnavutköy tarafı kalacak. Bu kaldıktan sonra köyler şimdi imar planıyla köyler de açıldığında zaten müthiş bir inşaatlaşma, bir turizm atağı var. Bu saatten sonra zeytincilik yapacak kişiler çok zor. Daha da zorlaşacak. Çünkü şey yok, işçi yok. Arkadan gelen Z kuşağı artık tarımla falan hiç alakası yok. Benden sonra ben yapacağım, ben sonuna kadar yapacağım, ömrüm vadesi yapacağım ama benden sonrası için bir şey diyemiyorum çünkü arkadan gelen kuşak zeytinin nasıl yetiştiğini dahi merak edip bahçeye dahi gelmiyor. O ne olur onu bilemem. Ha ben iyi kötü sonuna kadar götüreceğim.
Evet.
Allah ömür verdiği müddetçe ben bu toprağa aşığım, seviyorum. Kökenimiz zaten reçberlikten gelme. Mecburen yapacağız bunu. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Ha iyi yapamayız. Çok iyi yapamayız. Bu saatten sonra şartlar birlikten beklentilerimiz çok fazla olmaya başladı. Marmara Birlik tüccar gibi değil de bizi de ortağı gibi görüp gerçek yüzüne döndüğünde yani bize mazotu da faizle, gübreyi de faizle, her şeyi de faizle verdiği müddetçe hiçbir çiftçi bu işi tam anlamıyla yapamaz. Yani kooperatif üreticiye biraz daha eğilirse, biraz daha doğal şartlarına göre sulamasını sağlar, ne bileyim gübresini, kendi ürettiği gübreleri daha da çoğaltır. Dışarıdan alıp bize değil. Şimdi başladı mesela bir iki çeşit gübre çıkarttı Marmara Birliği. Bunları çoğaltabilir. Yöresel olarak değiştirebilir. Mesela benim toprağımda kireç yoktur. Ne bileyim Gemlik'te kireç çok fazladır. Bunların çeşitlerini çoğaltıp, maliyetini düşürüp, kendi üretip çiftçiye destek olursa yaşarız. Yoksa bakarız, Allah ne verdiyse demeye başlarız. Senede 3 gün 5 gün gider, <laughs> dolar geri geliriz. Oraya gidiyor bu iş.
Evet. Başka eklemek istediğiniz konu dışında zeytinle ilgili.
Başka eklemek istediğimiz bir şey, yani çiftçinin durumu zor. Bize Marmara Birliği'nin destek olması gerekiyor. Büyükşehir mesela kasa yaygı desteği yaptı. Erdek Belediyesi de tahvil desteği yapabilir. Yani bunu Ziraat Odası aktifleşebilir. Ziraat Odası daha aktif olmalı. Yani çiftçilerin yövmesi bu kadar. Tabii şimdi Ziraat Odası'nın da işi zor. Aidatlar var, içeride çalışan personel var. Bugün bir Ziraat Odası Başkanı da odayı nasıl götürüyor merak ediyorum yani. Sonuçta ben de bir dönem aday olduğum bir oda. Şu anda oda nasıl gidiyor onu da bilmiyorum. Haluk Başkan'a da kolay gelsin diyorum arada. Ama bundan sonra yani odanın, Erdek Yerel Belediye'nin, Büyükşehir Belediyesi'nin daha aktif. Yani Erdek'te zeytin var, Ayvalık'ta zeytin var. Ayvalık'ta Balıkesir, Erdek'te Balıkesir. Balıkesir'deki, Ayvalık'taki zeytin yağlık zeytin. Onların üretimi daha kolay, bakımı daha kolay, işlevi daha kolay. Ama bizim zeytinimiz çok ilgi istiyor. Yani bir gül gibi düşünün.
Onların zeytinyağı sadece yağ çıkıyor. Birkaç çeşitlendiriyorlar. Onların tüccarları var. Bizim borsamız yok. Bize borsa lazım. Bize ayakta durabilecek, rekabet edebilecek diğer alanlar lazım. Yani markalar lazım.
Üreticilerin bir araya gelip bir marka yaratması.
Üreticiler bir arada. Marmara Birlik bizi bir arada tutuyor. Üreticiler bir arada. Ama daha yerel yönetimlerin de daha aktif olması lazım.
Abi boşlar alabilir miyim? Tamam.
Yerel yöneticilerin daha aktif olması gerekiyor. Onlarla birlikte bu desteklenirse tarım devam eder. Tarım biterse yaşam biter. Yani sonuçta telefondan, internetten her şeyi isteyebiliyoruz ama sonuçta bir şey üretilmesi gerekiyor. Adam içeride pideyi pişirmezse, hamurunu yoğurmazsa o getir de gelmez. Bahçeye de birileri gitmezse yarın o zeytin de gelmez. Zeytin gelmezse zaten Erdek'in iki geliri var. Turizm, zeytin. Turizm bitmek üzere. Bakmayın bu sene, benim turizm işletmelerim de var. Bakmayın bu sene yol paralarının çok fazla artması, işte aşağının çok pahalı olması bizi biraz destekledi. Pandemiden sonra insanlar, herkes doğal bir ihtiyaç duydu tatile. O yüzden biz turizmde biraz fark ettik, bir şeyleri kazandık ama bu böyle devam edecek anlamına gelmiyor. Çünkü biz yenilenemiyoruz. Bizim ya Palata Çeşmemiz var, Ayındıryemiz var. Ya sadece Atatürk Mahallesi'nde 16-17 tane tarihi yer var. Tarihi çeşmelerimiz var. Bunların hiçbirisi bakılmıyor. Hiçbiri canlandırılmıyor. Yani hiçbirisinin burası mesire yeri, burası bir tarihi çeşme, buranın tarihi bu gibi bir anlatım, bir sunum yok. Yani Erdek bayağı bir bakir kalmış bir yer. İnşaat böyle devam ettiği müddetçe tarıma, turizme hepsini yoğurup da yapamadığımız müddetçe biz aç kalmak zorundayız.
Hı. Teşekkür ediyorum ben düşünceleriniz için, fikirleriniz için.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.